Selam abi.
Sana da.
Ne haber? Nasılsın?
Bozuk Allah'a şükür.
Hayırdır?
Sağlık yönünden biraz keyifsizim. Ekonomik panoramada herkesin başında zaten. Rutin.
Öncelikle geçmiş olsun.
Senin sözünü dinler mi?
Kim?
Geçmiş.
Nasıl yani?
Sen ol deyince oluyor mu?
Haşa abi. Ben Allah mıyım?
Değilsin işte. Ben de onu diyorum.
Neyin var?
Sağ olsun bir takım garip ağrılar mevcut. Ama tam teşhis konulmuş değil. Neyse geçelim. Sen?
Ben de uğraşıyorum işte. Malum ekonomik kriz. Çalışmayanları bırak, çalışanların bile iflahını kesiyor.
Çalışmayanları bırakma bence sen.
Kapitalizm nelere kadirmiş be abi. Daha yeni yeni anlıyoruz.
Şaka herhalde bu.
Yo, gerçek. Geçen krizde pek bir gençtik. O yüzden ne olup bittiğini pek anlayamamıştık.
E onca parti seminerleri falan ne oldu? Anlatmadılar mı size orada bu hırtı?
E işte, teori gri, hayat yeşil. E tabi bunu da anlattılar. Lakin şimdiki insan pazarı pek bir açık görülüyor.
Aslında o zaman da açıktı da sizde marifet gözlüğü yokmuş diyelim o zaman.
Vallahi ne dersen deyiverdi abi. Gençlik kötü hayat kurallarını görmek istemiyor. Hep dalgaya alıyorlar. Teori de bu dalgaya yarıyor.
Ama sen artık ihtiyarsın.
İhtiyar değilsek de olgunlaştık diyelim.
Belin tutuyor mu bari?
Tutuyor çok şükür.
Bellerim diyorsun hala yani.
Evelallah.
Eyvallah.
Gerçek her zaman güçlü olsa da kriz dönemlerinde pek bir açık görülüyor abi.
Daha çok keriz dönemlerinde diyelim biz ona da neyse. Kriz dönemlerinde daha çok zihinler körleşir.
Ben daha çok bir kinlendim. Tabii çok kin de iyi değil ama durum budur.
Kinlenmektense bitlenmek elzem gelir bu hallerde.
Bitlenmek
Pire itte bit, yiğitte vakası. Ama bitli yiğit şart. Şövalyelik falan olmaz yani.
olursa
Onun silahının parasını veren belli.
Yiğit neden bitli?
Çünkü suyu sabunu duşakabini olmaz. Olan soyundan oldu mu bitlenmez.
Bu dönem artık baldırı çıplakların dönemi.
Onların olmayan dönem mi varmış?
Bitli yiğit, konfordan uzak, mülkiyetsiz yiğit. Nerede öyle yiğit?
Şuralarda birkaç tane olacaktı. Çağıralım istiyorsan lazımsa.
Birkaç yetmez. Çok lazım onlardan, çok.
Sen birkaç taneyle başla, gerisini yolda bulursun.
Doğru aslında. Bir yerden de başlamak lazım gelir.
Paran var mı?
Sana mı lazım?
Çağıracaklarına.
Ne için?
İş gördüreceğiz ya adamlara. Öyle üç beş kuruş vermemiz lazım ellerine. Lafla olmaz.
Mafya teşkilatı mı kuracağız canım burada? Parayla adam filan. Öyle yiğitlik mi olur?
E, ne yapacaksın? Kadere şeş beş.
Bize gönüllü yiğit lazım, gönüllü.
Ezberi boz, ezberi boz. Yerinde sayma. Ezberi bozmadan ne bit olur ne yiğitlik. Yerinde say, marş marş.
Ezber bozulur. Lakin birkaç yıl. Belirli eğilimler asla değişmez. Hava bulutlu. Rüzgar esiyor. Ee, yağmur yağacak.
Ee, şuralarda bir şemsiyeci çocuk vardı. Yanına almadıysan.
Aman be abi.
Beş lira diyor diyor. Bir şey değil. Yanında yoksa ben veririm. Hediye mi olsun?